Milli İstihbarat Teşkilatı Kuzey Irak'ta örgütün tünel yapım çalışmalarında yer aldığı bilinen Harun Eğint kod adlı Mehmet Akin'i düzenlediği operasyonla etkisiz hale getirdi. Şimdi onun detaylarına bakalım. Ankara'ya gidelim. tv100 muhabiri Sertaç Murat Koç karşımızda, gelişmenin detaylarını aktaracak. Sertaç.
Osman, senin de ifade ettiğin gibi Milli İstihbarat Teşkilatı Irak ve Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği başarılı operasyonlara an itibariyle bir yenisini daha eklemiş durumda. O da senin de ifade ettiğin gibi örgütün özellikle Irak'ın kuzeyindeki tünel yapım faaliyetlerinden sorumlu olan ismi terörist Mehmet Akin'i etkisiz hale getirmiş durumda. Akin tabi sadece örgütün tünel yapım faaliyetlerinde yer almıyordu. Özellikle Pençe Kilit ve Pençe operasyonları bölgesinde Mehmetçiğe karşı yapılan saldırılarının da mimarlarından, bunun müsebbiplerinden bir tanesiydi. İşte Akin adım adım izlenmeye başladı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle Pençe bölgesindeki bir noktasına yeniden saldırı gerçekleştirmek için harekete geçtiği anlaşıldı. Bu kapsamda hazırlıklar yürüttüğü anlaşıldı. Tabii Milli İstihbarat Teşkilatı saha ajanlarından aldığı bu bilgiyi direkt olarak Ankara'da kale olarak adlandırılan Milli İstihbarat Teşkilatı karargahıyla paylaşıldı ve saha ajanlarıyla birlikte adım adım bir takip süreci başladı. Uygun an kollanmaya başlandı. Demin de ifade ettiğim gibi o saldırı girişimi öncesinde harekete geçtiği anlaşılınca bu terörist Mehmet Akin'in operasyonun düğmesine basıldı ve önleyici nokta operasyonla Irak'ın kuzeyinde bu terörist Mehmet Akin etkisiz hale getirildi, sahadan silindi diyebiliriz. Tabii daha 3 gün önce 27 Kasım'da maalesef Pençe Kilit harekat bölgesine bir saldırı düzenlenmişti ve 3 kahraman vatan evladı, 3 Mehmetçik şehit olmuştu. İşte bir anlamda onların da kanı yerde kalmamış oldu. Çünkü bu Mehmet Akin etkisiz hale getirilmese oralarda kazacakları tünellerle bu operasyon bölgelerinin içine sızmaya çalışacaktı. Ama bu amacında artık başarılı olamayacak. Çünkü MİT'in gerçekleştirdiği bu başarılı önleyici nokta operasyonla sahadan silinmiş oldu.
Muhalefet kanadında neler oluyor? Yeniden bir ittifak durumuyla karşı karşıya kalınır mı yerel seçimlerde? Bu bir merak konusu oldu. Özellikle bugünkü hamleden sonra resmen ittifaklara kapıyı kapattığını daha önce açıklamıştı İYİ Parti ve lideri Meral Akşener. Onlara bir işbirliği teklif edildi Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Teklifi bizzat CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i ziyaretinde iletti. Akşener'e bu husus sonrasında soruldu görüşmenin akabinde. O da teklifi Genel İdare Kurulu'nda görüşeceklerini dile getirdi.
Biz İYİ Parti'ye önümüzdeki yerel seçimde yerel seçime yönelik olarak işbirliği içinde olup olamayacağımızı, böyle bir kararın, Genel İdare Kurulu kararının yeniden bu konuda Genel İdare Kurulu tarafından gözden geçirilip geçirilemeyeceğini, bizim alınmış kararlara saygılı olduğumuzu ama eğer mümkün olursa bundan sonraki süreçte yerel seçime yönelik bir işbirliği için partilerimizin görevlendirileceği kişilerin birlikte çalışma imkanının yaratılıp yaratılamayacağını sorduk.
Pazartesi günü biz doğal olarak GİK'imizi toplayacaktık zaten. Orada bu soruyu Genel İdare Kurulumuza soracağız. Onlar nasıl bir cevap verecek o zaman göreceğiz.